Evet, bugün INVEO yatırım hissesini incelemeye çalışacağım. Eski ismi GY Holmine'ydi, Gedik Yatırım. Yalnız şimdi bu INVEO hissesi nasıl şey oldu, oluştu diyeyim. Mesela eskiden bu Gedik Yatırım lotu olanların lotları Inveo'ya mı dönüştü? Nasıl oldu bunları tam bilmiyorum. Çünkü bunlar da önemli, hisseyi yorumlayacağım şimdi. Çünkü hissenin piyasa değeri bölü defter değeri ucuz. Öz sermaye karlılığı çok yüksek. Yani eskiden bu hisseyi ucuzken almış olanlar şimdi ellerinde INVEO hissesi bulunduruyor olabilirler. Ama ben buna rağmen diyorum ki bu hisse çok iyi bir hisse. Hatta şu an bence Türkiye'nin en iyi hissesi bu. Bakalım, inceleyelim. Önce ne zaman halka arz olmuş? Ekim'de. Biz şu an hangi aydayız? Ekim'deyiz. Aa, bir ay bile olmuş mu? 1 Ekim'de arz olmuş. 27 liradan arz olmuş. 35'e kadar çıkmış. Sonra 26'ya düşmüş. Tabii şu an endeks düştü. 112'ye düştü. Bakalım bilançosu geldi. Gerçekten çok iyi bir bilanço. Zaten Gedik Yatırım bilançoları hep çok iyiydi zaten. Birkaç bilançosu çok iyiydi yani. Çok iyi işler yapıyorlardı. Çok karlı paralı işler yapıyorlardı. Öz sermaye karlılığı %121. Yani bu ne demek? Şirket bir yıl sonra iki katına çıkmış oluyor demek. 100 lira bastınız, bir yıl sonra 200 lira oldu gibi bir şey oluyor tabii. Karlarla orantılı giderse hissenin fiyatı. Ama bir şirkette çok iyi karlar yapıyorsa gidiyor yani hissesi. Bu bir gerçek. Piyasa değeri bölü defter değerine bakalım. 1.82. Ama hissenin öz sermaye karlılığı %121. Yani bu hissenin piyasa değeri bölü defter değeri 6 katına kadar çıkabilir. Yani hisseyi bir 3 katına çıkarabilirler. Bir yıl sonra zaten 2 katına çıkıyor gene şey olarak. Karlarına bakarsak. Gerçekten şöyle alıp bir yıl beklenebilecek bir hisse yani bu. Zaten girişken de bir hisse. Mesela banka kurdu bunlar. Gedik Bankası'nı kurdular. Yatırım Bankası'nı kurdular. Ondan sonra Kontrolmatik Teknolojiyi de arz ettiler halka. Kontrolmatik Gedik Yatırım vesilesiyle arz oldu ilk. Dolayısıyla böyle girişken zaten Gedik Yatırım bir kapatıyordu. Gedik Yatırım Bankası kuruluyor. O iki gün, iki gün mü üç gün mü tavan yaptı zaten. Kontrolmatik arz ediliyor. Hadi Kontrolmatik arz ediliyor. Hadi bakalım bir tavan serisi daha. Zaten şirketin karları çok iyi. Dolayısıyla çok gerçekten yükselebileceğini düşündüğüm bir hisse. Şu an BIST 100'deki işte BIST 100 mü BIST 500 mü kaç tane hisse varsa artık BIST 100'de olsun olmasın hangi kulvardaysa Borsa İstanbul'daki en para kazandıracağını düşündüğüm hisselerden birisi.
Karlarına göre en ucuz hisse bu zaten. Bu bir gerçek. Muhtemelen çok da kazandırır, çok para kazandırır diyeyim. Ha, belki spek hisseler daha çok kazandırabilir. Ama bu spek bir hisse değil. O spek hisseler böyle yükselir yükselir sonra küt düşer. Ama Gedik yükselir yükselir sonra yataya girer diye tahmin etmekteyim, düşünmekteyim. Bu düşüşe bakmayın. Borsa 122'den 112'ye düştü. Hisse de haliyle düştü. Bir işe girer, yatırım yapar, bir şey olur. Tavan serisi yapar. Ki bilançosu da zaten %122 öz sermaye karlılık yıllık. Hiç yani bir kapma patmasa bile millet bu hisseyi fark etmeyecek mi zaten? Dolayısıyla böyle bir hisse gördüm. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Alım satım tavsiyesi değil, sadece hisse nasıl analiz edilir bunu izah etmeye çalıştım. Herkes kendi analizini kendi yapsın. Kendi hissesini kendi bulsun. Neye alacağına da kendi karar versin. Hayırlı günler, hoşça kalın.